Evet, sıra sonuna geldim yine. on tek bir çift yapıyorduk. beş tanesini sıranın başında yapmıştık. beş tane ilmeğimiz de sıranın sonunda kaldı. Şimdi biz o beş taneyi de tamamlayacağız. on tek bir çiftle bu sırayı tamamlamış olacağız. Evet. Bu sırayı da bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bu on ikinci sıramız oldu. Şimdi on üçüncü sıraya geçtiğimiz zaman on bir tek bir çift, yani doksan bir ilmek sayısına ulaşacağız arkadaşlar. Sıra sonunda sayarsanız, eğer bu dediğim katlarda yapıyorsanız ya da siz nasıl yapıyorsanız ilk başta o şekilde bir liste oluşturabilirsiniz kendinize. Böylece ilmek sayılarınızı saydığınızda sağlamasını yapmış olursunuz, doğru yapıp yapmadığınızı. Şimdi burada ne yapacaktık? on bir tek bir çift. Tek sayı olduğu için on bir. Hiçbir püf noktası uygulamadan on bir tane tekimizi örüyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tek, bir tane de çiftimizi yapıyoruz. Bu şekilde yine ben sıra sonuna kadar geleyim. Evet, sıranın sonuna geldim. on bir tek bir çift ile bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi geçiyoruz. on iki tek bir çift. on iki tekin çift sayı olduğu için ne yapacağız? Burada ilk altı tanesini yapacağız ve sıranın sonuna geldiğimizde yine diğer altısını da tamamlamış olacağız. bir, iki, takalım ilmek belirleyicimizi. Karıştırmayalım arkadaşlar, yoksa karıştırırsak sistemimizi bozmuş oluruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi biz on iki tanenin altı tanesini burada yapmış olduk. Bir çiftimizi buraya yapıyoruz. Diğer altı tanesini de sıranın sonunda yapacağız. Şimdi geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki yaptık. Şimdi çiftimizi yapıyoruz. Evet. Bu sırayı da yine sıranın sonuna kadar on iki tek bir çift olarak tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Burada altı tane ilmeğimiz kaldı. altı tanesini sıra başında yapmıştık. Şimdi bu altı taneyi de sıranın sonunda yapıyoruz ve bizim sayımızı on ikiye tamamlamış oluyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi biz on iki tek bir çift on dördüncü sıramızı tabanımızda yapmış olduk. Şimdi yine çıkaralım ilmek belirleyicimizi. on üç tek bir çift. on üç tek sayı olduğu için bizim burada hiçbir işlem uygulamayacağız. on üç tane tek bir çifti sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç çiftimizi yapıyoruz.
Yine sıramızın sonuna geleyim ben. Evet, sıranın sonuna geldim. on beşinci sıramızı da biz on üç tek bir çift yüz beş ilmek sayısı ile tamamlamış olduk. Şimdi on dört tek bir çift olan sıraya geçeceğiz arkadaşlar. on dört tek on dört çift sayı olduğu için yine ne yapıyoruz? yedi tanesini burada sıranın başında yapıp yedi tanesini de on dördün sıranın sonunda tamamlayacağız. Başlayalım tekrar on altıncı sıramıza. iki takalım yine ilmek belirleyicimizi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on dördün yedi tanesini sıranın başında yaptık ve şimdi buraya bir tane çiftimizi yapıyoruz. Şimdi biz sıra sonuna kadar yine on dört tek bir çift bu şekilde sıramızın sonuna kadar geleceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şimdi burada çiftimizi yapıyoruz. Yine ben sıra sonuna geleyim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldiğimde yedi tane ilmeğim kaldı. Bu yedi taneyi de yine örerek on dörde tamamlamış oluyorum. on dört tanenin yedi tanesini sıra başında yapmıştık çift sayı olduğu için. yedi tanesini de yine şimdi sıranın sonunda yaparak on dörde tamamladık arkadaşlar. Şimdi ben burada on dört tek, bir çift, yüz on iki ilmek, yine sayıp sağlamasını yapabilirsiniz. on altıncı sıramı da tamamlamış oldum. Benim bu yaptığım ölçüde ben o şekilde yaptım arkadaşlar. Bu tabanımda on dört tek bir çifte bıraktım. on yedinci sırada hiçbir arttırma yapmadan sırayı o şekilde tamamladım. Şimdi burada da yine ben sıramı artık ilmek belirleyicimi çıkartıyorum.
Burada son sırada hiçbir işlem yapmadan tam bir yuvarlaklık sağlamanız açısından üç oldu. Bu şekilde sıranızın sonuna kadar hiçbir arttırma yapmadan her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak son sıranızı tamamlayın ve bu şekilde yuvarlak tabanınızı tamamlayın. Ama dediğim gibi sizler kaç sıra yapmak isterseniz yapmak istediğiniz tabanın büyüklüğüne göre bu sırayı belirleyebilirsiniz. Ben burada size anlatmak için bu kadar bir taban uyguladım. Sizler bu sırayı azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Bu sizin elinizde arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir arttırma yapmadan her ilmeğe birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on yedinci ve son sıramızı da bu şekilde hiçbir arttırma yapmadan her ilmeğe birer tane sık iğne batarak tabanımı tamamladım. Bakın ikisini de şöyle yan yana koyarsak birisi polyester makrome ile diğeri de kağıt ip ile tamamladım tabanlarımı. Sizler de benim bu ölçülerimde yapabilirsiniz. Arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben dediğim gibi yedi ve yedinin katları ile bu şekilde yaptım. Sizler altı ya da daha büyük olmasını istiyorsanız sekiz sık iğne ile başlayabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Sadece dediğim gibi hangi sık iğne ile başlıyorsanız her sıradaki arttırmanız o sayıda olacak. Yani yedi, diğer sırada yine yedi tane artması gerekiyor. Her sırada yedi arttı benim. Eğer siz sekiz yaparsanız her sırada sekiz tane, altı yaparsanız her sırada altı tane ilmek sayınızın artması gerekiyor. Evet arkadaşlar, yuvarlak taban anlatımımı bu şekilde tamamlamış oldum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Soracağınız bir şey olursa videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size cevap vermeye çalışırım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'da da yine aynı Ayşe Beks olarak takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla ve huzurla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.